Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oyundaki meslekleri tek tek deneyeceğiz. En kolay, en kısa şekilde nasıl para kazanırız bunlara bakacağız. Şimdi ilk başta bir itfaiyecilik görevi yapalım. Bence en rahat para kazandıran o. Şimdi arkadaşlar itfaiyecilik yapalım. Bir bakalım nasıl olacak bu ticaret. Arabamızı bir park edelim. Şöyle kilitleyelim bir de, biliyor musun? Kimse almasın. Şimdi arkadaşlar itfaiyecilikteki en kolay taktik size verebileceğim şu. Mesela geliyorsunuz, tıklıyorsunuz buraya. Selamünaleyküm. Sonra gelip arabaya biniyorsunuz. Direkt map'i açın bro. Aç. Bak bakayım alevler yakın mı? Mesela şu an alevler çok yakın. Bak 1, 2, 3 tane yakın alev var değil mi? O yüzden gidiyorsun ilk başta alevleri söndürüyorsun. Eğer alevler yakın olmasaydı arkadaşlar görevi iptal edip tekrar arabayı binecektiniz. Onu da şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Görevi yapalım. Şöyle bak, alevleri birbirine yakın tutunca daha hızlı bitiyor. Bak görüyor musun? İkisini aynı anda yapıyorum mesela. Soru, sual, hemen hepsini yaparız. Yeter ki isteyin. Oba şansa da olmadık ha. Bakın ne verecek bize. <laughs> Neyse arkadaşlar çıkış yapıyoruz. Geldik. Başla de. Şimdi arabaya bindik arkadaşlar. Direkt açalım map'i. Mesela atıyorum şu an yakın gelmedi. Atıyorum bir alev burada, bir alev burada, bir alev burada geldi, tamam mı? Yapacağınız şeyi size söylüyorum. İniyorsunuz. Telefona basıyorsunuz. Ayrıl diyorsunuz. Kapat. Geldiniz tekrar başla yapıyorsunuz. Tamam mı? Tekrar arabaya biniyorsun. Tekrar açıyorsun map'i kardeşim. Bak yakın verdi. Ayık mısın? Böyle böyle itfaiyecilik işini de hızlı hızlı yapabilirsiniz. İtfaiyecilikte güzel para var ha. Ben sizi uyandırayım.